Ya çok mutluyum. Bugün 100 aboneyi kutlayacağız. Efendim hoş geldiniz. Hoş buldum. Şöyle geçin siz. Tamam. Çekilebilir misin? Abla! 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 Oha! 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 Abla! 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 Hep evet prenseslerim 100 aboneye ulaştık. Bir de 500 abonede bir de 1K'da parti gelecek. Gerçekten beni çok mutlu ettiniz. Teşekkürler. Bir şey değil. Bir şey değil. Bir de beni duyabiliyorsunuz değil mi? Evet duyabiliyoruz. 100 aboneye ulaştığım için çok mutluyum. Evet. Evet çok mutluyuz. Lia! Çok tatlısın. Teşekkürler. Eren sen de çok tatlısın. Teşekkürler. Abla bir de bir şey sorabilir miyim? Tabii ki de. Hani Louis'in yanında duran kim? Kardeşim. Abla kardeşin mi var senin? Evet kardeşim var benim. Merhaba. <laughs> Bu arada 100 aboneye ulaştırdığınız için beni teşekkür ederim. Bir şey değil abla. Anne biraz ben konuşabilir miyim? Tamam kızım geç. Prensesler efendik ya. Şimdi 100 aboneye ulaştığınız için ben bir tane sürpriz yapmak istiyorum. Onu da anneme diyeceğim. Eğer kabul ederse yani diyeyim mi ya? Anne diyeyim mi? Dur kulağına söyleyeyim. Kızım de. Kanalı içeceğim ben de. Yuhu! Yuhu! İsmi ne? İsmi şey olacak, diye olacak. Tamam ben şey yapacağım onu. Onu Onu takip edeceğim ben. O zaman ben de açacağım. Tamam, siz ikiniz açarsınız. Tamam, teşekkürler. Bu arada çok güzel olmuşum değil mi? Evet, çok güzel olmuşsun. Teşekkür. <laughs> Neyse, sizin sormak istediğiniz bir şey var mı? Var mı? Bu arada tık tık sesi geldiyse özür dilerim. Abla bir şey soracağım ben. Ne oldu? Efendim yani. Eren de açacaksa ismi ne olacak? Eren ne olacak? Eren olacak. Ben de bir şey sorabilir miyim? Tabii ki de. Ya sayılabilir miyim? Sayılabilirsin. Gel sayalım. Bir dakika. Teşekkürler. Bir şey değil. Dayı çok güzel değil mi? Evet. Çok güzel. <laughs> Ne desem bilmiyorum. Ama 100 abone için çok teşekkür ederim gerçekten. 100 abone olmak yani bir ayrı bir duygu yani. Efendim lütfen çekim yapmamıza izin verin. Durun. Giremezsiniz. Giremez. Lütfen efendim. Lütfen. Buyurun. Oha! Toca Boca? Toca Boca? 100 abone için geldim ben. 100 abone için geldim. Oha! Abla Toca Boca geldi. Farkındayım. Oha. Ya teşekkürler, gel bir oturalım şöyle. Prensesler yer verin. Sen 100 abone olduğum için mi geldim ben buraya? Evet, 100 abone olduğun için geldim. Ya.
Teşekkürler. Sarılabilir miyim? Tabii ki de. Teşekkürler. Rica ederim. Abla oha. Evet oha gerçekten ya. Neyse. Bu arada sen nereye geçmek istiyorsan geç. Tamam ben şuraya geçeyim. Abla senden bir şey iste. Ay. Abla senden bir şey istesem. Tabii ki de. Herkese sarılsana tamam. Ay bize de en son sarıl tamam kızım. Anne bu, ay abla bu ay. Nancy abla efendim. Şey bana Lia sarılsa olur olur. Ben de Eren. Abla. Anne ben de şey tamam kızım. Diyecek bir şeyim var mı? Şey bir de Toca Boca sana bir şey sorabilir miyim? Tabii ki de. Şey hani bir tane sürüm vardı ya. Evet. Ondan sonraki ne gelecek? Söyleyemem meraklanırsınız. Ya lütfen. Yok söyleyemem. Ama ben sana atarım bir ara. Tamam. Şeylerim. Ay, gel biz böyle oturalım. Çocuklar buraya otursun. Ay yerim sizi. Ay. Sarılalım. Sarılabilir miyiz? Tam şey ama beni biraz yani boğuluyorum. Biraz şey yapar mısınız? Tabii ki de. Ay ya seni çok seviyorum. Gel biz de böyle oturalım.
Abla! 100 abonen hayırlı uğurlu olsun. Evet, 100 abone hayırlı uğurlu olsun. 100 abonen hayırlı olsun abla. Teşekkürler. Şu ışıkları kapatabilirim isterseniz, gözüne şey geliyorsa. Yok abla, bizim gözümüze bir şey olmaz. Asıl önemli olan senin gözüne bir şey oluyor. Yok, benim gözüme bir şey olmuyor ya. Sizi çok seviyorum. Yerim sizi. Biz de seni yeriz abla. Evet. Evet, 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 evet. Tamam. Kutlama biraz daha devam edecek. Sonra kapanacak. Bay bay.